CHP Genel Başkan Yardımcısı Sayın Lale Karabıyık. Lale Hanım, hoş geldiniz size. Güzel Eskişehir'imizde değil mi? Türkiye'nin öncü kentlerinden biri, yine yaptığı çalışmalarla, projelerle.
Evet, Eskişehir'in aydınlık yüzündeyiz. Evet, komşuyuz.
Tabii ki, tabii ki. Sizler ne diyeceksiniz? Ramazan ayındayız. Gerçi sıcak bir havadayız ama olsun, yine de o coşku, heyecan devam ediyor.
Evet.
Buyurun.
Ramazan ayındayız ve böyle bir sokak iftarını ben bu kadar katılımla ilk kez görüyorum. Çok güzel, muhteşem bir manzara var. İki tarafa da baktığınızda uçsuz bucaksız. Sayın Başkanımdan aldığım bilgiye göre 5 mahallenin katılımı varmış. 15 bine yakın burada vatandaşımız var. Ve yine çok önemli bir konu burada dernekler, bazı dernekler ve 100 kişi yaklaşık gönüllü olarak şu anda hizmet veriyorlarmış. Bir imece usulü var aynı zamanda. Gülen yüzleri görüyorsunuz. Bugün Babalar Günü aynı zamanda. Ben bütün babaların Babalar Günü'nü kutlamak istiyorum. Yine evladına örnek baba olma amacını taşıyan ve şehit babalarının acısını yüreğinde hissedebilen bütün babalarımızın da Babalar Günü kutlu olsun diyorum.
Evet. Bugün ayrıca tabii özel bir gün daha, siz hatırlattınız.
Evet, özel bir günde böyle bir araya gelinmiş ve aynı zamanda birlik beraberlik ruhudur iftar sofraları.
Teşekkür ederiz. Evet.
Aileleri sevdikleriyle bir araya getiren, bütünleştiren bir duygu verir. Zaten şu anda kutuplaştığımız günlerdeyiz.
Çok zor günlerden geçiyoruz.
Sevgisizliğin hızla arttığı günlerdeyiz.
Evet.
Sürekli terör olaylarının haberlerini aldığımız, acı olayların haberlerini aldığımız günlerdeyiz.
Evet.
İnşallah tekrarları olmaz diyoruz. İşte o sevgisizliğin arttığı, kutuplaşmanın arttığı bu ortamlarda bu tür beraberlikler bir araya getirebilmek, bir sofrada buluşturabilmek son derece önemli.
Hı hı.
Ve böyle bir katılımı yapmak da son derece önemli. Sayın Başkanımı ben burada kutluyorum. Aynı zamanda şu algıyı hissediyorum ki başkanına, belediyesine, yerel belediyesine sevgisini ve güvenini ifade ediyor bu kadar katılımın olması da.
Evet.
Pardon, davet edilmişler ve katılmışlar. Bu katılım büyük bir güven ve beraberlik duygusunun kanıtı aynı zamanda, sevginin kanıtı. Çok önemli bir şey diye düşünüyorum. Ben başkanımı da kutluyorum. Tekrar babalarımızın Babalar Günü'nü de kutlamak istiyorum.
Evet, az önce de ifade ettiniz, Türkiye'miz, güzel ülkemiz zor günlerden geçiyor.
Evet.
Her gün şehit gazi haberleri almaktan inanın büyük büyük üzüntü içerisindeyiz.
Evet.
Ama her şeye rağmen de tabii hayatın bir başka yönü de var. Ülkemiz zor günlerden geçiyor. Bu Ramazan ayı 14 gün geride kaldı ve 16 gün kaldı.
Umuyoruz Eskişehir'de olduğu gibi tabii tüm Türkiye'de de böyle birlik beraberlik içerisinde kenetlenerek, güçlenerek ülkemiz umarız refaha daha da kalkınacaktır.
Evet.
Daha da huzurlu, barış dolu ortamlara kavuşacaktır diyoruz. Evet.
İnşallah şehit haberlerinin olmadığı bayramlar, nice Ramazanlar olsun.
Evet.
Ben yaklaşan Ramazan bayramında vatandaşlarımızın kutluyorum.
Peki, çok teşekkür ederim.
Ben